Merhabalar. Ee, bugün biraz değişik bir konudan söz edelim istedim. Şifacılıktan konuşalım. Kimler şifacı olabilir? Aslında teorik olarak herkes şifacı olabilir. Şifacı olmanın hiçbir zorunluluğu, hiçbir zorluğu yoktur. Ancak genellikle şifacı olmak işlemine insanlar doğmadan önceki kader planlarında karar verip böyle bir olasılık yerleştirirler. Niçin şifacı olmak ister insan kader planında? İster çünkü ya kendi ruh yaraları çok ağırdır veya atalarının bırakmış olduğu yoğun sırlar, dönüşmemiş hikayeler, tamamlanmamış öyküler, diğerleri tarafından kabul edilmemiş seçimler, dışlanmışlıklar, başkalarına zarar vermişlikler, başkaları tarafından tacize uğramışlıklar ve benzeri birçok anı D N A kaydında vardır. Ve kişi bunlardan kendisini etkileyenleri dönüştürme ihtiyacındadır. Şifacı olmasa, şifacıya gitse egosu ona oyunlar oynayabilir. Çok çeşitli şifa teknikleri öğrenir, öğrenebilir insanlar. Öğrenip kendisini uygulamaya kalkarsa yine egosu kendisine oyun oynayabilir. Egosu ona diyebilir ki sen bunu zaten geçtin. Oo, bu çoktan temizlendi. Bu bitti, arındı. İşte bütün bunların olmamasının yolu kendi içimizde var olan ve şifa bekleyen derinliklerdeki, karanlıklardaki alanların başkaları üzerinden görülerek iyileştirilmesidir. Şifacı karşısına gelen her kişide kendi içsel ışığının gölgelerini görür. Şifayı yaparken diğerine uyguladığı için egosu yolu açar, sevgiyle serbest bırakır ve der ki buyur canım senin olsun. Oysa kişi diğeriyle çalışırken egonun orada olduğunu bilemediği bir derinlikte var olan bir kayda ulaşma şansı yakalar şifacı. İşte bu yüzden insanlar şifacı olmayı seçerler, kader planlarına şifacı olmayı koyarlar. Her şifa eğitimi alan, bunu hayatına katmak için çaba gösteren insanın Şifayı diğerlerine uygulamaması, kendisine de bir süre sonra bırakması, vazgeçmesi hep bu durumlardan kaynaklanır. Egonun sen zaten oldun yaklaşımının dönüştürülememesinden. Kimler şifacı olabilir? En fazla şifaya ihtiyaç duyup bunu kendi üzerinden iyileştiremeyeceğinin bilincinde olup diğerleri üzerinden kendisine bakarak yaşamını sürdürmek isteyenler şifacı olabilir. Öptüm yine sizi. Görüşürüz.